Hastamız kendisini toparlayınca psikiyatri servisine almayı düşünüyoruz.
O serviste nasıl bir tedavi uygulanacak?
Uzmanlık alanım değil. Ancak bu tür vakalarda yataklı tedavinin daha hızlı sonuç verdiğini biliyoruz. Hemen terapiye başlanmalı. Belki elektroşok seansları yapılabilir. Ama buna psikiyatri uzmanımız karar vermeli.
Yok. Onu akıl hastanesine yatırmam. Başka bir yol olmalı. Nazlı delirmedi ki. Sadece çok üzgün o. Çok üzgün.
Sakin ol Ali. Hastanede yatacak diye Nazlı'nın deli olması gerekmiyor. Kız canına kıymak istedi. Belli ki uzman birinin yardımına ihtiyacı var.
İzninizle diğer hastalarım bekliyor.
Her şey için size minnettarız doktor hanım.
Görevimiz efendim. İyi günler.
Size de.
Öyle oldu. Bakamayacağı kadar çocuk sahibi oldu. Bizim içimiz bir bebek diye tir tir titrerken niye böyle oluyor? Allah.
Siz birbirinize sahip çıkın yeter. Evde ufacık bir oğlan sizin yolunuzu bekliyor. Can'ı unuttun mu? O da sizin oğlunuz sayılır Ali. Karartma yüreğini. Nazlı'yı sen ayağa kaldıracaksın.
O bize emanet. Size emanet. Önce ona sahip çıkalım.
Bir de Nazlı inansa. Neyse. Hadi siz gidin artık. Ben buradayım.
Bir ihtiyacın olursa ara, tamam mı?
Tamam.
Ben çıkışta uğrarım yine. Kendine dikkat et Ali.
Sağ ol. Nazlı. Nazlı.